İlhan Bey geliyor efendim alkışlarınızla. Hoş geldin İlhan.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Şu an iyi, <laughs> çok iyi.
Şu an iyisin.
Evet.
Heyecan var mı?
Her insan gibi bende de heyecan var.
Olur tabii, normal.
Hoş geldiniz.
Evet.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Nereden geliyorsunuz?
İstanbul Samandıra'dan geliyorum.
İstanbul nereden?
Samandıra'dan.
Hmm. Kimle oturuyorsunuz?
Ailemle yaşıyorum. Çok şükür.
Yaşınız kaç?
Yaşım yirmi dokuz.
Daha önce evlilik falan yaşadınız mı?
Hiç evlenmedim. Bu yaştan...
Neden peki?
Neden mi? Düşünmedim hiç.
Anladım.
Naz'ı görünce mi düşünmeye başladın evliliği?
Daha önce gördüm, aklımda vardı. Fırsat <laughs> bugüne denk geldi.
Kısmet bugünmüş diyorsun.
Kısmet bugün, evet.
Haydi bakalım.
Beni hiç takip ettin mi burada?
Ben ticari takside çalışıyorum. Yani izleme şansım çok az. Hani biraz tanıyorum sizi.
Anladım. Hakkımda çok şey bilmiyorsun yani.
Çok az bir şey biliyorum. Nasip olursa bileceğim.
Anladım. Ee, evlenince nerede oturmayı düşünüyorsun?
Burada, evim var burada.
Kıskanç mısın?
Ee, bazı yerine göre.
Anladım.
Böyle çok kıskançlığım yok.
Peki benim hakkımda fazla şey bilmiyorsun. Merak ettiğin şeyler var mı?
Merak ettiğim şeyler, hani çay içmeye nasip olursa o zaman söyleyebileceğim. Şu an söyleyemiyorum bir şey.
Şimdi çay içmek nasip olmazsa içinde mi kalacak yani söyleyemeyecek misin?
Yap, yapacağım bir şey yok o zaman.
Hmm. Sence sana evet der miyim?
Efendim?
Sence sana evet der miyim?
Onu da bilemiyorum. Size kalmış. Tahmin edemiyorum.
Anladım.
Sen zaten ağırbaşlı, fazla konuşmayı sevmeyen biriymişsin.
Evet, öyleyimdir. Fazla konuşamıyorum.
Ha.
Zaten öyle daha iyi. Çok konuşanları sevmiyorum.
O da öyle demiş. Karşımdaki kadın da demiş az ve öz konuşmalı, öyle mi?
Evet.
Biz öyleyizdir zaten, az ve öz konuşuruz biz kadınlar. Değil mi? Dikkat edermiş kadının gözlerine.
Ee,
Yani gözleri hoşuma gitti.
gözlerinin neyine?
Ha, gözleri hoş.
Burnu. Yani görsel güzelliği hoşuma gitti. Beğenerek geldim.
Ah benim bu gözlerim var ya.
Romantik bir erkek değilim. Hatta benim için onu ben söyleyemem diyor.
Yok söylemeyeyim. Ben söylemeyeyim dedim ama yazmışlar.
Yazmışlar, söylemeyelim. Hiç romantik değilmiş yani.
<laughs> Yok o kadar da değil.
O kadar da olmamalı zaten.
Yani.
Şimdi ya birazcık ama romantiklik de gerekiyor.
Tamam gerekiyor da o kadar hani romantik değil.
Şunun malzemesinden örnek vermiş. Hayır. <laughs> Biz söylemiyoruz.
Ama <laughs> ama ben anlamadım önce.
Sen bugün maşallahın var zaten.
Ayıp böyle şeyler söylenmez.
Evet, söylemeyin. Peki.
E sen oraya yazdırdıktan sonra yazdırmasaydın.
Ama yok. Canlı yayın başka bir şey. Bir ayrıca da pi, piercing ve küpeden hiç hoşlanmıyormuşsun.
Hani ben yazdırdım da siz nereden gördünüz?
Huylanıyormuşsun.
Yok ben onu şey olarak söyledim. Hani eşarplı olanlardan olarak söylemiştim de onu yanlış yazmışlar.
Yanlış yazmış. Ben hiç burayı okumayayım. Buradakiyle senin şeyin.
Yok yok okumayın siz orayı.
Hiç okumuyorum peki.
Ne, neyden hoşlanıyorsun?
Bir kadına gülmek çok yakışıyor da mı demedin? Onu da mı demedin?
<laughs> Yok onu dedim ya.
Ha, onu demiş, tamam. Sevme, sever misin? Piercing falan taktırıyorlar.
Yok.
Değil mi?
Sen, kadınlarda mı sevmezsin?
Çok abartılı olmayacak. Yani beş altı tane takıyorlar, onlar çok abartılı.
Evet ya, o ne?
Kadınlarda sevmez misin?
Hani çok abartılı olmayacak şekilde.
Bende var ama.
Çok mu var?
İki üç tane var işte.
Azaltırız. Kaç tane?
İki üç.
Kulağında var, burnunda var, dilinde var, dudağında var.
Azaltırız ya.
Öyle mi? Aa, hediye geldi. Aa, vay vay vay. Çok havalı. Ağır mı? Değil mi? Böyle mi alayım? Ha iyi, çok ağır değilmiş. Çok ağır değil. Şoka kandırdım. Aa, aa güzel güzel. Güzel, çok sevinecek. İhtiyacı vardı. Uzun süredir bir şey geldiği yoktu. Sen nereye gittin demin? Evet, Tolga'ya bir mikrofon. Tolga'ya geldi.
Neye bakayım abi şimdi? Nasıl açacağım?
Ne haber Ümit?
Tamam.
İyi, yanlış kişiye verdim değil mi?
Sualım açıyorum.
Hayır, sakın. Sana değil. Sana değil, sana değil. Amir, senden ürküyorum.
Evet Zuhal abla.
Bazen öyle şeyler söylüyorsun ki.
Vallahi öyle mi gerçekten?
Ha?
Tamam, bir şey demeyeyim ben, susayım.
Verelim sahibine. Elena. Haydi bakalım. Hemen bir mikrofon verin.
Yardımcı olun Elena'ya. Elena şey alsana kutuyu. Şey mikrofonu bırak şimdilik. Kutuyu alabilir misin? Bana verir misin? Elim ağrımış. Çok teşekkür. Sağ ol Elena'cığım, sağ ol. Evet. Sağ ol. Çok yoruldum. Ha geldi sana, geldi sana. Ha. Yaşari! Ay canım, çok seviyorum seni. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Kart yok ama. Aa hemen açtı. Açma başkasının hediyesini. Aa olmaz. Kremini sür.
Sür.
Başın mı ağrıyor? Kremini sür.
Kremini sür.
Naz.
Alatı kremini süresim bol bol.
Sür. Sür.
Sür, sür.
Sür. Sür.
Kremini sür. Sür, sür. Kremini sür.
Başın mı ağrıyor? Kremini sür. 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 Çok seviyorum seni. Demir abi bir tutabilirsen. Çok sağ ol. Aman aman. Aa açıldı yanlışlıkla. Zaten sana gelmiş.
Güzeller içinden bir şey seçtim. Kalbimi sana, ben sana verdim.
Bana da kapağı kaldı. Bu da bana.
Şşt, dur kız.
Yadigar. Evet Demir abi sana. Aa elma şekeri, top. Neler neler. Kart mı var? Neler var? Kart mı var? Neler var içinde? Bir şeyler. Aa ip. Aa ip çıktı.
Göbek yapmıştım biraz.
Aa.
Ya bir durun Allah Allah. Şşt.
Aa. Bıraksanız adamın hediyelerini ayol. Top geldi. Neler onlar ya öyle?
Bu ne? Bu?
Yok.
Nasıl?
Ay bu eski bizim çocukluğumuzun oyuncakları Demir abi.
Aa işte en güzeli bu.
Abilyeler.
Yemin ediyorum en güzeli bu. Allah Allah.
Seni doğduğun yıla bin dokuz yüz kırk ikiye götürmüşlerdi. Şaka canım, tevellüt o kadar da eski ama bizim çocukluğumuzun oyuncakları bunlar.
Çocukluğumdan kalan onca...
Bak.
Ya çok ağlayacağım şimdi.
Ya ne yazıyor ya?
Vallahi. Çocukluğumdan kalan onca sevimli sevinç içinde bir sen eksiksin. Kalan ömrümün tek hatırası olur musun?
Vay.
Evet, bu yaştan sonra olurum tabii. Keşke inşallah hediyeleri geldikten sonra kendisi kaybolmaz kimse.
Evet, ben bu hanımefendiyi merak ettim valla.
İsim yok çünkü.
Çok güzel yazmış.
Vallahi gerçekten. Çok teşekkür ediyorum her kimse. Bekliyorum.
Valla bekliyoruz.
Çok da geç kalmasın.
Evet.
Yarın cuma hani olmayabilir ama önümüzdeki hafta bekliyorum.
Hadi mutlaka gelsin hanımefendi. Evet, İlhan ve Naz. Senin de soruların varsa sor İlhan. Bak bayağı vakit geçti, heyecanın geçmiştir biraz artık.
Yok, geçmedi.
Hala geçmedi mi?
Gezmeyi çok seven insansınız herhalde.
Anlamadım.
Gezi, gezmeyi çok seven birisiniz herhalde.
Gezmeyi...
Çok seven birisiniz herhalde.
He, ben de cevap veriyorum zaten. Düşünerek cevap veriyorum. Yani gezmeyi biraz yani fazla sevmiyorum ama yalnız kaldığım için de evde yalnız başıma oturmak istemiyorum. Öyle geziyorum yani. Ama bir eşim olsa evde otururum ev işlerini yapmak için.
Anladım. Ben gezmeyi...
Siz sevmiyor musunuz?
Efendim?
Siz sevmiyor musunuz gezmeyi?
Yok, ben çok seviyorum. Sabah bir çıkıyorum gece ikiye kadar. <laughs>
Efendim?
Ne iş yapıyorsun öyle?
Ticari takside olduğum için çok gezerim ben.
Ha e tabii mesleği gereği doğru.
Ne yapıyordun?
Devamlı memlekete gider gelirim.
Taksi şoförü, ticari taksi şoförü. Allah kolaylık versin, zor bir işiniz var
Çok
Ha, sadece
valla.
zor.
gezeceğin kadar geziyorsun.
Tüm direksiyon sallayan taksici kardeşlerimize, abilerimize Allah kolaylık versin. Açalım biz paravanı.
Amin.
Bir karşılaşsın İlhan'la Naz. İlhan da heyecanlı zaten.
Evet.
Zincire vurulmuş bir mahkum gibi aşkının kölesi oldum ne çare. Her şeye bedeldi saçının bir teli, hasretin düşürdü beni bu hale. Dipsiz bir kuyu gibi karardı dünya, sensiz hayat nedir ki boş bir virane. Meyhaneler yetmiyor bu gece bana, ben sana vuruldum deli divane. Ben sana vuruldum deli divane.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Ee, geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Kahraman olmuş.
Tabii.
Hay Allah İlhan. Olmadı ya.
Yapacak bir şey yok. Ne yapayım?
Devam edecek mi, gidiyor musun?
Olabilir, edebilirim.
Olabilir, edebilirsin. Şimdilik o zaman seni böyle uğurlayıp yarın görüşürüz locada.
Tabii. Görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Hoş görsen affet gitsin aldırma, büyüklük sende kalsın sonun.